Alican Uludağ 'nin dini nikah adı altında nikahlanarak cinsel istismara uğradığına ilişkin davanın 3. duruşması İstanbul Anadolu'da görüldü. Duruşmaya tutuklu sanıklar Kadir İstekli ve Yusuf Ziya Gümüşel ile tarafların avukatları katıldı. Duruşmada tanık olarak dinlenen TTH, K, G'nin 13 yaşında Kadir Willekli ile dini nikah kıydığını, kendisinin de tanık olduğunu söyledi. Bu açıklama, Kadir İstekli'nin H, K, G'nin 13 yıllık nişan fotoğrafları ile ilgili açıklamasını yalanladı. Mahkeme, sanıklar Yusuf Ziya Gümüşel ve Kadir Vişli'nin tutukluluk hallerinin devamına karar verdi. Zanlı Kadir İstekli ile 6 yaşındayken babası tarafından dini nikah adı altında evlendirildiğini, yıllarca cinsel istismara maruz kaldığını anlattı. 13 yaşında nişanlandığını, 14 yaşında ise düğünün yapıldığını anlatan H, K, G, buna ilişkin nişan fotoğraflarını dosyaya delil olarak sundu. 17 yaşında hamile kaldı ve bir çocuk doğurdu. Kadir İstekli ise savcılığa verdiği ifadede, eşimin 13 yaşında nişan fotoğrafı diye çektiğini iddia ettiği fotoğraf nişan fotoğrafı değil, aile fotoğrafı olduğunu söyleyerek suçlamaları kabul etmedi. Davada kritik açıklama ancak bugünkü duruşmada Kadir İstekli ile H, K, G'nin nikah şahidi olduğunu söyleyen TT tanık olarak dinlendi. 1998 doğumlu H, K, G'ye 13 yaşındayken dini nikah kıydığını anlatan TT, 2011 yılında dini nikah kıydı. 2012 yılında evlendiler. Dini nikahı babası Yusuf Hoca kıydı. Kadir Vişli'nin ailesi hazırdı. Ben de oradaydım ve şahitlik ettim. Kızı düğünde görmedim. Erkekler ve kadınlar ayrıydı, dedi. Ancak tanık TT iddianamede yer alan olayları mantıksız olarak nitelendirerek, bu olayların yaşanmış olduğunu düşünemediğini, mümkün görmediğini iddia etti. Tanık olarak dinlenen bir diğer isim de N.Y. Yusuf Ziya Gümüşel'in kayınbiraderiydi. Öte yandan Gümüşel'in 2005 yılında 3,5 yaşındaki çocuğunu kaybetmesi nedeniyle ailesiyle birlikte taziye için İstanbul'a geldiğini kaydetti. İddiaları medyadan duyduklarını olası görmediklerini belirten N.Y. Yusuf Hoca kendini Kur'an'a İslam'a adamış bir adam, eşine çocuklarına karşı çok şefkatli şefkatli dedi. Duruşması 5 Haziran'a ertelendi. Bu arada duruşmada karar bekleniyordu. Ancak davayı yürüten savcı izinli olduğu için geçici olarak yerine başka bir savcı geçti. Bu nedenle iddia makamı esasa ilişkin mütalasını sunamamıştır.
Bu savcı, dosyayı incelemediği için mahkemeden süre istedi. Bu durumu gözlemleyen mahkeme heyeti, başka tanığın dinlenmediğini gerekçe göstererek duruşmayı 5 Haziran'a erteledi. Ayrıca tutuklu sanıklar Yusuf Ziya Gümüşel ve Kadir Vişli'nin tutukluluk hallerinin devamına karar verildi. Davada sanık Kadir İşleli, cinsel taciz ve cinsel saldırı suçlamasıyla 67 yıl 10 ay 15 güne kadar hapis cezası ile yargılanıyor. Durum nedir? Gazeteci Timur Soykan, İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nın kurucusu, Yusuf Ziya Gümüşel'in 1998 doğumlu kızı H.K.G'yi 2004 yılında 29 yaşındaki müridiyle dini nikah adı altında nikahladığını bildirdi. Ancak ailesi H.K.G yerine 21 yaşında bir kadını teste tabi tuttuğunda kemik yaşı 21 idi ve savcılık 2013 yılında takipsizlik kararı verdi. 2020 yılında yaşadığı cinsel istismarla ilgili olarak bir kez daha suç duyurusunda bulundu. 2 yıllık soruşturma sonunda savcılık, babası Yusuf Ziya Gümüşel, annesi Fatma Gümüşel ve Kadir Villel hakkında 31 Ekim 2022'de dava açtı. 6 babası tarafından gerçekleştirilen nikah, 7-8 tecavüze uğradığı, 13 nişan, 14 nikah kıydığı, 17 hamile kaldığı. 13 yaşındaki nişan fotoğraflarını ve Kadir Vişli ile aralarında geçen konuşmaların ses kaydını da savcılığa delil olarak sundu. Adli Tıp Kurumu'ndan alınan raporda, HKG'nin yaşadıklarından dolayı ruh sağlığının bozulduğu belirlendi. 15 Aralık 2022'de İstanbul Anadolu 2. Ağır Ceza Mahkemesi, Yusuf Ziya Gümüşel ve Kadir Vişli'nin tutuklanmasına karar verdi.